Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda yine return'ü kullanarak bu def fonksiyonunda çarpma hatta hesap makinesini tekrar yapacağız. Şimdi ilk önce bir şey yapalım. Daha sonra bu if'leri falan düzenleriz. Ne oldu? Burada işlem diyelim. İki tane girdi alacağız yani sayılar. Onlar x, y olsun. Şimdi A toplam işlemini burada şey yapıyoruz. X artı y. Sonra B x eksi y, C çarpma işlemi olacak. X çarpı y, D x bölü y. Şimdi biz burada bunun sayıları dışarıya alacağız. Return. Bir de hepsini alacağız. Yani A virgül B virgül C virgül D. Bunları bir önceki videoda anladık zaten buraya kadar. Sonra tamamen tamamlayalım. Sonra ben diyorum ki A ne mesela burada toplama değil mi? Tam kafamın karışmaması için toplama virgül B ne? Çıkarıyoruz. Çıkarma virgül C ne? Çarpma, D ne? Bölme. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Yazım hatası yok. Bu neye eşit? İşlem x, y'ye. İşlem x virgül y. Buraya kadar tamamız. Şimdi ben bundan sonra diyorum bu işlemleri yapacak zaten. Biz daha şu an bir şey göstermedik. Bu arka planda yapıyor. Normalde işte burada kullanmadığımız ABC'de içinde olduğu için yine hiçbir şey yok. A'yı burada da söyleyebiliriz. Int input. Burada işlem seçmesini isteyeceğiz. Yine ben burada direkt bir toplama. Burayı hızlı hızlı yazalım. N deyip burayı biliyoruz artık. 2 çıkarma.
Bu arada buraları sürekli yazın arkadaşlar, üşenmeyin. Ben bayağı elim alıştı. 3 çarpma, sonra n 4 de bölme. Tamam. Bir bakalım buraya çalışıyor mu? It's not defined. Tabii biz x'i tanımlayacağız. Şimdi A'da ilk önce bize burada işlem seçecek. Daha sonra biz burada x ile y'yi tanımlayacağız. Yani o sayıyı girmesini, işlem seçtikten sonra sayı girmesini söyleyeceğiz. X. Yine bunları biliyoruz bir önceki videolardan. Input ilk sayıyı giriniz. Sonra y bir de aynı şekilde int input ikinci sayıyı giriniz. Tamam. Şimdi onları bize tanımlayacağız. X, Y. Bu olay başlangıçta. Aynen. Buraya arkadaşlar şu başta alalım. Tanımlama olayı büyük ihtimal gidecek. Yani bir önceki videodan şeyler kalmış. Tamam arkadaşlar. Buraya yapıştırdım. Şimdi A, X ve Y'yi burada tanımladık. Büyük ihtimal bu hata kalkacak. Ondan sonra bu işlem gerçekleşiyor. Ben bu girdileri X ve Y girdisini alıyorum. Bu işlemler gerçekleşiyor. Bundan sonra çok basit. If eğer işlem seçeceği seçenek ne? A. A1 ise toplama. A eşit eşit 1. Biz neyi göstermek istiyoruz? Toplama işlemini değil mi? Bir önceki videoyu yine izlediyseniz toplamayı nasıl gösteririm ben buradan direkt? Print toplama derim. Toplama çıkar. Hatta deneyelim direkt. Bak şuraya kadar. Şimdi 1 toplama işlemi seçtim. İlk sayı 5, ikinci sayı 7, 12. Geldik buraya. Burada ne diyeceğiz? Yine elif A eşit eşit 2 ise ne oluyor o zaman? Print çıkarma. Ya tekrar böyle farklı farklı şeyler yapmama gerek yok. Yani sadece sayıları yazıyorum. Sonra if a eşit eşit 3 print çarpma. Sonra elif a eşit eşit 4 print, bu ne? Bölme. Bir hepsini deneyelim. Hatta else de yazalım. Orada ne olsun? Böyle bir işlem bulunmamaktadır. Maktadır deyip bitirelim. Yani burayı hata verir. Tırnak içerisine alıyoruz. Çalıştıralım. Hata var mı? Yok. Şimdi birinciyi yaptık. 2 diyelim. Çıkarma yapsın. 5'ten 12 çıkarsın. Eksi 7. Ondan sonra for döngüsünde bu geride gidiyordu. Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Mesela yaptıktan sonra tekrar başa da almayı, yani hesap makinesi üzerinde biraz daha alıştırma yapabiliriz ilerleyen zamanlarda. 3'ü işaretledim. Çarpma yapmak istiyorum. 2 çarpı 5. 10. Bölme yapmak istiyorum. Bak çok daha böyle net, güzel gözükmedi mi? Bir önceki şeylere bakarsanız kısa ve net. Hani şu işlem, yani şurası çok sade. O return olayı, yani onu hep nasıl olacağını merak ediyordum ve çözünce bayağı mutlu oldum. Şimdi 4 dedik. Bölme işlemi. İlki 5 olsun. Diğeri de 5'i 3'e bölsün. 1.66 diye gidiyor. Şöyle bir sorun var. Bunu da hem değinmiş olalım. Yine if else kullanacağız. Ben bölme yapacağım. İlk sayım 3. İkinci sayım 0 olursa ne olur? Bir sayı 0'a bölünmez. Hata veriyor. Burada işlemi nerede düzelteceğim? Burada 4 olunca burada yaparsak yine düzelmiyor. Çünkü biz işlemi daha öncesinde yaptırıyoruz. O yüzden buraya geleceğim. Şurada Bölme işlemi var ya. If diyoruz. Bizim tehlikeli olan sayı burada y. If y eşit eşit sıfırsa ben buraya şey göstermesini istiyorum. Sayı sıfıra bölünemez diyebilirsiniz. Sonra iniyorum buraya, else diyorum. Aynen denk geldi. Tam oraya oldu sanırım. Eğer y sıfırsa, yani y'yi bölme istiyorsa ben kişiye bu işlemi değil, yani sayı sıfıra bölünemez yazısını göstermek istiyorum. Eğer bu değilse, yani else dediği sıfırda herhangi bir şeyse bu işlemi yapmasını istiyorum. Bakalım olacak mı? Bölme yine ilk sayı çok önemli değil. İkinci sıfır dedik. Sayı sıfıra bölünemez sayısı çıktı burada. Ben şu hata niye oldu? Ona bir bakıp geliyorum. Hatayı buldum arkadaşlar. Biz burada şey demiştik ya. Eğer y sıfırsa burada print yapacak. Print ayrı fonksiyon zaten. Bizim burada return yaptığımız şey d değeri. Else tamam d değerini alıyoruz. Ama ben burada print falan deyince d olmuyor. Hani y sıfır olduğunda bu return'ün alacağı bir d değeri burada olmuyor. O yüzden printle yazdırmaktansa biz şeyi öğrenmiştik zaten. Tırnak içerisinde bir harfte bir yazılı bir ifade olabilir. Biz buraya işte burada diğer durumda bölünebilir. Burada da tanımsız. Veya işte sayı yine aynı şey yazabiliriz. Sayı sıfıra bölünemez diyebilirsiniz. Şimdi çalıştıralım. Mesela 7 0. Sayı sıfıra bölünemez. Burayı umarım anlamışsınızdır. D, D. Yani buradaki D'yi işaretlediğiniz zaman zaten şu ikisi oluyor. Yani ya bunu alacak ya bunu alacak. Siz buraya printli bir şey yazarsanız tamam olmazsa D'yi alacak ama olursa burada bir D değeri yok. O yüzden bu şekilde çözdük. Arada böyle sorunlar sık sık ben de yaşıyorum. Bayağı beyin fırtınası yapmak gerekiyor. O da diğer zevkli tarafı işin.
Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Yine 10 dakika falan geçmiş zaten. Bir sonrakinde yine biraz bir düşünüp farklı ne yapılabilir? Bu return ile bir iki video daha yapmayı planlıyorum. Farklı şekillerde farklı problemler çözmek için. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.